Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz on altı Mart iki bin yirmi iki Çarşamba işaret ediyor. Koronavirüs salgını nedeniyle evden yaptığım Manşetler programının beş yüz altmış üçüncü İzmit'teki evimden yaptığım programın yüz altmış ikinci gününde ve canlı yayında karşınızdayım. Ham petrolün varilinin yüz dolar seviyesine gerilemesi sonrasında bugünün ilk saatlerinden itibaren benzine bir lira altmış altı kuruş, motorine doksan üç kuruş indirim geldi değerli izleyiciler. Ancak litre fiyatları ham petrol fiyatlarına göre hala yüksek. Yani on altı lira on beş lira seviyesindeydi. E, yüz üç dolarken ham petrolün varili hala e, on dokuz lira ve on sekiz lira civarında olduğunu söyleyelim. Daha da geriye düşmesini beklendiğinde altını çizelim ve akaryakıt fiyatlarının. Rusya-Ukrayna savaşında bugün yirmi birinci gün. Savaş ne yazık ki tüm hızıyla devam ediyor. Yapılan barış görüşmeleri sürüyor, sonuç yok. Ve Rusya Suriye'den kırk bin civarında paralı askeri getiriyor kent veya şehir savaşı için. Böyle bir bilgi var bugünün gündeminde, özellikle Ukrayna-Suriye, e, Ukrayna-Rusya e, ikileminde Suriye üçüncü güç olarak devreye giriyor mu sorusunu soralım ve paralı yaklaşık bin yüz dolara paralı askerlerin getirilmesi söz konusu e, Suriye'den Ukrayna'da şehir savaşında savaşması ve e, Rusya adına orada Ukraynalılarla e, göğüs göğüse savaşması için yapılan bir girişim. Böyle bir gelişmesini sizlerle paylaşmış olalım. Kar etkisini e, kaybetti bölgemizde ama e, hafta sonunda tekrar gündeme gelecek ama o işte korkulduğu gibi meteorolojinin verdiği bilgiye göre yüksek derecede olmayacağını da söyleyelim. Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamayla devam edelim. üç yüz otuz üç bin yüz doksan altı test yapılmış son yirmi dört saatte. yirmi dört bin altı yüz on dört kişi de kovid on dokuz tespit edilmiş. yüz on beş kişiyi kaybetmişiz. Yine bir uçak dolusu diyebiliriz. otuz bin beş yüz elli üç kişi de iyileşmiş. yüzde doksan üç nokta sıfır iki birinci dozun ortalama oranı Türkiye'de. yüzde seksen beş nokta yirmi dört ikinci dozun oranı ve ne yazık ki kaplumbağa adından daha hızlı ilerliyoruz aşı uygulamasında. yüz kırk altı milyon üç yüz dört bin doksan üç aşı yapılmış bugüne kadar ülkemizde. elli yedi milyon yedi yüz kırk bin sekiz yüz onu birinci doz, elli iki milyon dokuz yüz yedi bin dört yüz üçü ikinci doz, yirmi yedi milyon dört yüz yirmi bin beş yüz beşi üçüncü doz. Dördüncü doz, beşinci dozun açıklamasını yapmıyor. Sağlık Bakanlığı bu konuda şeffaflığını yitirmiş durumda işin başından bu yana. Devam edelim. seksen bir nokta dokuz Kocaeli'deki ikinci dozun oranı nüfusa göre.
on dört milyon altı yüz bin altı yüz seksen üç toplam vaka sayısı var bugüne kadar. doksan altı bin beş yüz on sekiz kişi de yaşamını yitirmiş ülkemde. Sağlıkçıların eylemi devam ediyor. Ee, yani acillere bakmaya devam ettiklerini söyleyelim. Ee, hastanelerde sıkışıklık olmaması adına yine de e, özveriyle sağlıkçıların çalışma yaptıklarının altını çizelim. Ama bazı yerlerde işte doktorların e, gidip hastanede odalarında oturduğu, hasta bakmadığı konusunda bilgiler var. Bu da e, tartışmaya neden olduğunda altını çizelim. Dünyadaki verilere bakalım. dört yüz elli dokuz milyon sekiz yüz iki bin beş yüz elli sekiz vaka sayısı var. Ölüm sayısı altı milyon kırk beş bin sekiz yüz altmış beş. Verilen toplam bugüne kadar ülkelere verilen aşı sayısı on bir milyon otuz beş bin otuz bir. Tamamen aşılanmış kişi sayısına baktığımızda ise dört milyar dört yüz altmış altı milyon seksen dokuz bin dokuz yüz on altı sayısını veriyor bize. Dolar on dört lira altmış dokuz kuruş. Euro on altı lira yirmi bir kuruş. Altının gramı dokuz yüz yedi lira, altında bir düşüş söz konusu. Çeyrek altın bin dört yüz elli yedi lira, yarım altın iki bin dokuz yüz on sekiz lira, tam altın ise beş bin sekiz yüz otuz altı liradan işlem görüyor bugünün ilk sabah saatlerinde. Bakalım gün içinde ne olacak. Ama altında bir düşüş söz konusu olduğunu belirtelim. Gelelim il gazetelerine. Bakalım il gazeteleri bugün bize neler söylüyor? Nasıl bir birinci sayfa yapmış gazeteler ve bu birinci sayfalar bize hangi boyutta haber üretiyor? Kocaeli Gazetesi ile başlıyoruz. Tanzer Ünal'ın yönettiği gazetenin manşetinde Pirelli işçi alacak şeklinde bir bölüm var. Üretim tesislerinde personel alımı yapacağı duyurulmuş. Dönemsel tabii ki geçici olduğunu söyleyelim ama buradan tabii ki geçmişte de olduğu gibi e, bazılarında tek e, kadroya geçirildiği konusunda da bilgi var bizde. Bu konuda ne olur? Önümüzdeki süreç belli olacak ama dönemsel bir e, işçi alımı söz konusu. Derince Belediyesi'nde şok istifa. Evet, gerçekten dün size duyurmuştum. Bugün gazetelere bu şekilde yansımış. Derince Belediye Başkanı Yardımcısı Adnan Pala görevinden istifa etti. Pala'nın istifası ilçede şok etkisi yarattı şeklinde bir bölüm var. Ee, uyum içinde çalıştıkları iddia ediliyordu ama üçüncü bir kişinin e, bu konudaki değerlendirmesi veya bu konuda e, sözleri tartışılıyor. E, hem ilçede hem kentte hem de A K P içinde. Mutfak tüpü ocak söndürüyor. Böyle bir manşetle çıkmış bugün Kocaeli Gazetesi. Bakalım e, de, haberin detayında ne var? Son bir yılda on iki kilogramlık mutfak tüpüne yüzde yüz kırk altı oranında zam yapıldı. Fiyatı üç yüz liraya dayanan mutfak tüpünün kullananlar zor durumda şeklinde bir bölüm var. Fiyatlar el yakıyor. Serhat e, Güneş'in haberi bu. Tüp, tüpe bir yılda yüzde yüz kırk altı zam geldi şeklinde fotoğrafın üzerinde de etiketlenmiş bir bölüm var.
Fiyatlara mutlaka müdahale edilmeli diyor. İzmit'te çay ocağı işleten bir kişi ki tüple bunu gerçekleştiriyor. Tüp fiyatları çok yüksek, tüpe muhtacız diyor kantin işletmecisi Hasan Yıldırım. Tüpe gelen yüksek zam satışları azalttı diyor. Bunu söyleyen tüp fiyatlarındaki artış bir yılda bir ticarethane sahibi olduğunu söyleyelim değerli izleyiciler. Tabii ki doğalgazın da yüksek olması, tüpün de yüksek olması insanların geçimlerini e, ve işlerini bunun üzerinden yaparken e, artan maliyetler gerçekten herkesi çok ama çok zor durumda bırakıyor. M H P'li Aydın Ünlü dün hakim karşısına çıktı. Bir sonuç yok. Lastik işçisinde enflasyon e, teklifi ve kabul edilmeyen bir teklif. Kandıra'da Davut Adıgüzel ölü bulundu şeklinde başına vurulmuş veya işte kendi silahla vurulmuş şeklinde bulunmuş. Muhtar Yaşar Eker hayatını kaybetti. Erenler Mahallesi Muhtarı Allah'tan rahmet dileyelim. Kocaeli Sanayi Odası Başkanı Ayhan Zeytinoğlu sorunlar barışçıl yöntemle çözülmeli şeklinde bir başlıkla haber ürettirmiş. Alkışlar Ergüney'e şeklinde bir başka haber de yine gazetenin birinci sayfasında yer alıyor. Hocalarımızın peşinden koşun diyor yine üniversitede sağlık haberiyle ilgili bir bölüm. Evet, Kocaeli Gazetesi'ni bu şekilde noktaladıktan sonra geçiyoruz Özgür Kocaeli Gazetesi'ne. Haldız Grubun birinci gazetesi Adem Turgut'un e, yönettiği gazetenin manşeti. Hastaneye gelip sıra alan da muayene olabilecek üst başlığıyla M H R S'de eskiye dönüş. yüz seksen iki ile alınan randevulardaki olan sıkıntı nedeniyle eskiden hastanelerde gidip sabah saatlerinde numara alma dönemi tekrar gündeme geliyor, tekrar başlıyor şeklindeki bir haber bu değerli izleyiciler. Ne kadar doğru, eskiye dönüş ne kadar doğruluk getirecek? E, hastanelerde devrim yaptık diyen A K P iktidarı tekrar bu duruma geri dönüyor. Çünkü e, telefonla veya internet üzerinden randevu almak adeta imkansız noktaya geldi. Yine sabah saatlerinde mi hastanelerde numara almak için kuyruk mu oluşacak sorusunu gündeme taşıyalım. Sağlık Bakanlığı Merkezi Hastane Randevu Sistemi'nde pandemi öncesinde dönüldüğünü açıkladı. seksen bir ile gönderilen yazıda hastaların hem sistem üzerinden hem de hastaneye gidip poliklinik sırası alarak muayene olabileceğini duyurdu. Bu gelişmeyle doktorlar bugünden itibaren randevusuz ayakta hasta bakmaya başlayacak şeklinde bir giriş var. Bu gerçekleşir mi? Bu hemen olur mu? Sorusunu soralım. Pandemi önlemi numara alınacak, az vakit ayrılacak. Tabii ki bu Suriye Çatak Tekin haberi bu değerli izleyiciler. Doktorlar zaten biz beş dakikada bir hastaya bakamıyoruz şeklindeki adeta bu dileklerini gündeme getirmiş. Biz hastaya daha çok vakit ayırmak istiyoruz şeklindeki durumları ortadayken hem randevu sistemiyle hem de numara sistemiyle hasta bakacak olmaları ve sayının hasta bakacak günde sayının çok daha fazla olması birçok soru işaretinde beraberinde getirecek.
Doktorlar e, çalışmıyor ve seslerini duyurarak daha iyi koşullarda hizmet vermek istiyoruz diyor. Eskiye dönüş, yani pandemi öncesine dönüş başlıyor. E, polikliniklerden numara alarak te, e, ayakta da e, randevuların dışında bu sistemde de muayene ortaya çıkarsa ne olacak sorusu. O zaman iki dakikaya mı inecek bir hastaya bakış veya iki buçuk dakikaya mı? Diyelim ve devam edelim. Yani her şeyimiz Arap saçı. Pide fiyatları ne olacak? İstanbul'da altı lira. Bakalım bizde ne olacak? E, susamlı ve yumurtalı dokuz lira. Biz e, İstanbul'da altı lira olarak açıklandı. Bizde de aşağı yukarı aynı fiyat olur. Derince siyaseti bu istifaları konuşuyor. Adnan Pala'nın istifası ile ilgili değerlendirme. Tabii burada e, Derince e, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı'nın istifası söz konusu. Ama böyle bir durum yok diyor kendisi. E, il binasında e, bir toplantı yapılmış. Burada istifası istendiği konusunda bir haber e, yapıldı. Bu haber sonrasında açıklama yaptı Birkan Koçak, hayır istifa söz konusu değil dedi. Bakalım sonuç ne olacak? Genel merkez görevden mi alacak gibi gibi sorular gündemde. Sağlıkçıların hakkı ödenmez diyor Tahir Büyükakın'ın sözü. Elektronikçilerde genel kurul günü. Lastikte uçurum var. yüzde yirmi beş nokta beş oranında bir e, işveren teklifte bulunmuş. yüzde elli istiyor lastik iş. Yarı yarıya fark var. Erenler Muhtarı Yaşar Eker kalbine yenik düştü. Allah'tan rahmet dilerim. Tekrar Cedid ihalesi iptal oldu. Evet değerli izleyiciler, bakın Cedid ihalesi, TOKİ'de yapılan ihale iptal oldu. Boşalttık, yıktık. E, kira yardım veriyoruz ama ihaleyi yapacak firma ben bu şartlarda bu ihaleyi yapamam deyip geri verdi işi. TOKİ tekrar toplanacak, tekrar ihale yapılacak, süreç işleyecek. Yani bu kentin hangi projesi olursa olsun ne yazık ki A K P iktidarında hep sekteye uğruyor. İhale konusu iptal ediliyor, tekrar ihaleye çıkılıyor, ihale çıkıldıktan sonra e, bitiş süresi veriliyor, o sürede bitmiyor. Şehir hastanesi bunun örnek, işte şehir hastanesine ve Kocaeli Stadı'na gidecek tramvay bunun e, örneği, Kuruçeşme tramvayı bunun örneği. Yani A K P hem genelde hem de yerelde yaptığı projelerin ve ihalelerin hiçbirini zamanında tamamlayamadı. İzmit merkezdeki yürüyüş yolu en çarpıcı örneklerden bir tanesi. Tramvay projesi en çarpıcı örneklerden bir tanesi kent içinde. sekiz günde bitecekti, bitmedi. Elimize geçen tarihi fırsat diyor Adem Turgut yazdığı köşe yazısının başlığında. Evet, Özgür Kocaeli Gazetesi'nde bu şekilde noktaladıktan sonra geldik Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne. Dayanamadı, istifa etti manşetini atıyor. Ee, Derince Belediye Başkan Yardımcısı Adnan Pala ile ilgili hep yanında, çok seviliyor, kişisel karar şeklinde üç tane de ara başlık var. İpini genel merkez kesti şeklinde. İsmi taciz iddiasıyla e, iddiasında geçen C H P Derince İlçe Başkanı Birkan Koçak'ın biletini genel merkez kesti. İl başkanlığına tavsiye niteliğinde rapor sunan genel merkez Koçak'ın istifasını istiyor. Koçak istifa etmezse görevden alınacak şeklinde bir bölüm var. Rapor tamam, talimat verildi, yeni başkan şeklinde Boran Kayalar'ın haberi.
Giden altmış altı bin, gelen seksen üç bin şeklinde bir bölüm var. Kocaeli'de göç alan ve e, veren şehirlerden birisi TÜİK verilerine göre iki bin yirmi bir yılında altmış altı bin kişi Kocaeli'den göç ederken seksen üç bin kişi gelmiş şeklinde bir haber. Stoklar ve fiyatlar tek tek denetlendi şeklinde zabıtanın yaptığı denetim. Muhtar Eker vefat etti. Karantina kaçakları bir bir yakalanıyor şeklinde bir bölüm var. Başiskele'de kadın müdürlüğü kuruluyor. Günaydın diyelim Yasin e, Özdi'ye. E, bunu gelir gelmez yapman gereken iş üçüncü yılında yapıyorsun. Üçüncü baraj suyla doluyor şeklinde bir bölümde Kocaeli'deki üçüncü baraj değerli izleyiciler. Nerede? Karamürsel'de İhsaniye Barajı. Kartlar yeniden karılıyor diyor Mevlüt Soysal ve Ali Gündoğdu'nun köşe yazısının başlığı Mübarek Ramazan'da gariban nasıl oruç tutsun şeklinde başlıklı bir köşe yazmış. E zaten oruç tutuyor, fark etmiyor. Diyelim ve devam edelim. Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ne geldik. Lastik işiyle üç fabrika arasında görüşmeler tıkandı üst başlığıyla bıçak kemiğe dayandı şeklinde bir manşet kullanmış gazete bugün. Ferhat Göçer'le site sattılar şeklinde bir başka bölüm var. Sağlıkça nihayet, kav- nihayet kavuştu şeklinde bir bölüm. Başiskele kale projesi tanıtıldı şeklindeki bir başka haber. Bütçe Şubat'ta fazla vermiş. Böyle bir haber kullanmış Kocaeli Sanayi Odası'nda. Çanakkale Ruhu İzmit'te e, Akçakoca Mahallesi'nde Yeşil Konak'ta açılan sergiden bahsediyoruz. on sekiz Mart Çanakkale ruhuyla açılan bir sergi, İzmit Belediyesi'nin yaptığı bir çalışma. Vatandaşa partimizi anlatacağız diyor değerli izleyiciler. Yapılan açıklamada Memleket Partisi İl Başkanı'nın yaptığı açıklama. Muhtar Eker vefat etti diyor. Bakalım köşe yazılarında ne var? Koto Başkan adayı İbrahim Bıyıklı. Sadun Çetin'in köşe baş, yazısının başlığı. Allah bizi yaratacak, yarı, yatıracaksa Kocaeli'de yatırsın. Nurettin Kolaylı'nın köşe yazısının başlığı değerli izleyiciler. İşte böylesi bir Çağdaş Kocaeli Gazetesi haber birinci sayfasını sizlerle paylaştıktan sonra geçiyoruz Mavi Kocaeli Gazetesi'ne. Mustafa Erbil'in yönettiği gazete. Pahalı, pahalandıkça alıyoruz manşetiyle çıkmış bugün. Peki nedir bunun detayında şöyle bir bakalım. Türkiye İstatistik Kurumu illere göre konut satış istatistiklerini yayınladı. Şubat ayında Kocaeli'de iki bin sekiz yüz yetmiş yedi konut satıldı şeklinde bir bölüm var. Şubat'ta doksan yedi bin beş yüz seksen yedi konut satıldı. En az konut satışı Adıyaman'da, Kocaeli'de yüz altmışlık artış söz konusu değerli izleyiciler konut satışında veya alımında da diyebiliriz. Silahla başından vurulmuş erkek cesedi bulundu değerli izleyiciler, böyle bir haber var. Çanakkale'ye uzanan tarihi yolculuk şeklinde bir başka haber var. Orman Okulu lansmanına Mahsup Muhruki, Muhruki sürprizi şeklinde bir başka haberde gazetede yer almış. Körfez'de dizi film çekilecek şeklinde bir başka haber var. Yine Kocaeli'nin yetiştirdiği bir yönetmenin yaptığı bir çalışma. Periler erteleme maçını oynayacak. BOTAŞ'a Adana'ya gidiyorlar. Onu da söyleyelim. Ve aşağıya doğru indiğimizde köşe yazarlara şöyle bir bakalım neler yazmışlar.
Ozan Cemre Kısa, Sevgili Günlük başlıklı bir köşe yazmış. Ömür Kavran, Neyin Peşindesiniz Acemiler başlıklı bir köşe yazmış değerli izleyiciler. Geldik nereye? Haldız Grubun ikinci gazetesine. İzmit Belediyesi, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni kötülemek için çıkan Bizim Ülke Gazetesi'nin manşetinde Hürriyet'e bir şok daha. İki e, zabıta görev yeri değişiklikleri için e, mahkemeye başvurmuşlardı. Üst mahkemede onların değerlendirmesini veya işte e, onların başvurusunu kabul etmiş. Bakalım süreç, hukuk süreci nereye kadar gidecek. C H P'de taciz iddialarına karşı karar mecburen alındı üst başlığıyla Koçak sonunda istifa edecek şeklinde bir bölüm var ama etmiyorum diyor. Hülagü Erdoğan'la buluştu. Böyle bir başlık var. Ramazan pidesi altı T L olacak şeklinde bir başka bölüm var. C H P sonunda ya Mehmet Özmen başlıklı bir Mehmet Özmen yazdığı bir köşe yazısı değerli izleyiciler. Evet, geçiyoruz. Kısa kısa hemen Derince'yi de halledelim. Mehmet Akif Ersoy Derince'de anıldı. Böyle bir başlıklı köşesi var. Böyle Derince Ekspres'in böyle bir haberi var. Geldik e, Gölcük Haber'e. Pazarcılarda Başkan Şahin Temel şeklinde bir başlık var. Devam ediyoruz. Gölcük Postası Pazarcılar'da yeni Başkan Temel. Böyle bir e, haber var. Geldik, devam ettik. Aşağı doğru indiğimizde Gebze'ye geldik. Bayram olarak kutlamak için grevdeyiz şeklinde sağlıkçılarla ilgili bir manşete çıkmış Gebze Yeni Haber. Hedef gazetesine geldik. Tokograflar G T O'dan verilecek şeklinde başka bir manşet var. Gebze Yeni Gün sayısal e, takograf kartı G T O tarafından verilecek manşetiyle çıkmış. Ve son olarak baktığımızda il, ilçe gazeteleri Osman Gazi Köprüsü'ndeki trafik düğümü çözülüyor başlıklı köşeyle çıkmış. Evet, bugün yaygın medyaya geçmeyeceğiz değerli izleyiciler. Evet, e, böylesi bir süreç ve böylesi bir süreci sizlerle paylaştık. Yarın yine saat dokuzda karşınızda olmak umudu ve dileğiyle bu süreç içerisinde kendinize çok iyi bakın ve bu süreci e, içerisindeki e, iyi haberleri sizlere yarın vermek dileğiyle e, ve bu haberlerle sizlerle buluşmak dileğiyle yarın saat dokuzda karşınızda olmak umuduyla e, yayınımıza burada e, son veriyoruz. Yayınımıza burada nokta koyuyoruz değerli izleyiciler ve e, bu e, süreci noktalarken de e, yarın saat dokuzda karşınızda e, olacağız diyoruz.
Evet, e, kısa bir hemen birkaç e, yaygın medyadan da sizlerle paylaşalım. Türkiye Rus gazını alternatif parası olarak arıyor. E, Dünya Gazetesi. Hürriyet bin yüz dolarlık savaşçı. Sözcü Kılıçdaroğlu iktidarın seçim yasasına büyük tepki gösterdi. Üst başlığı ne yaparsa yapsın Erdoğan gidecek açıklamasını yapmış ve yayınımıza nokta koyuyoruz. Yarın saat dokuzda görüşmek dileğiyle.